Abicim saygılar, merhabalar.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Abi sağ olun. Pazarda Cumhurbaşkanlığı anketi yapıyoruz. Sizin oyunuzu alabilecek bir lider var mıdır şu anki mevcut liderlerden 4 adet var.
Adayların içindeki şu an benim adayım yok.
Evet.
Hani en yakın vereceğimiz oy Kemal Kılıçdaroğlu ama benim adayım Maçoğlu. Bütün dünya televizyonları, kanalları geliyor, belgesel çekiyor. 80 milyon borçla belediyeyi devralıp bugün 60 milyon artıya çıkardı. Otobüs bedava, elektrik bedava, su bedava, makam arabası yok. Adam tarlada çalışıyor, üniversiteli öğrenciye eğitim veriyorlar, burs veriyorlar. Hani şu anki adaylarımın içinde yok.
Abi elektrik su bedava değildir galiba.
Belli bir oranda bedava abi. Atıyorum
Onda da indirim yapılıyor mu? Normal şehirler gibi değil yani.
100 TL elektrik, 100 TL su bedava. Belediye bunu kendi bütçesinden karşılıyor. Halk otobüse bedava biniyor. Başkan otobüse biniyor halkla beraber. Tarlada çalışıyor.
Rüya gibi abi. Rüya gibi.
Şimdi 80 milyon borçla geldi.
Doğruya doğru rüya gibi.
Bütün dünya kanalları geliyor, belgesel çekiyor. Bunu nasıl başardı diye. Çalmayarak. Dünyada Almanya'nın bile şu an Mercedes, Audi, dünya devi, bizdeki makam arabasının %1'i yok Almanya'da. Merkel apartman dairesinde yaşıyor. Bizdeki gibi 15-20 tane saray yok. Bu ülke nasıl düzelsin? Bu ekonomi nasıl düzelsin? Kızılay'ın 3 tane müdürü vardı 10 sene önce, 15 sene önce. Şu an 300 tane müdürü var ve 10-15 derneği var. 10-15 derneği de hepsi başkan, 300 üye, onlar 15'er maaş alıyor. Hani depremde gördük Kızılay'ı çadır sattılar.
Mahvettiler bu milletin psikolojisini. Mahvettiler.
Evet, evet. Şimdi bu ülke nasıl düzelsin? Bu ülke sistem bir kere ırkçılık ortadan kalkacak. Nefret ortadan kalkacak. Din, dil, ırk, mezhep ayrımı yapmaksızın tüm hakların eşit ve kardeş yönetim şekli gelmesi lazım. Buna komünizm dersin, buna şeriat dersin. Şeriat da bunu söylüyor. Hakikatte şeriat da bunu söylüyor. Kur'an-ı Kerim de bunu söylüyor. Ama bunu bugün dikte eden, partisinin iç tüzüğünde belirten kim var? Diyorlar ki komünist, işte dinsiz. Ya adam dünyaya örnek oldu ya.
Şimdi bizim umudumuz var. Sokaklardayım ben.
Evet.
Türkiye'nin birçok şehrine gidiyorum. Bu defa değişimi öngörüyorum. Özellikle son zamanlarda internetin gücüyle diyorum. Sosyal medyayla çok ifşalar oldu abi. Çünkü dün A demişler, bugün B diyorlar. Bugün B diyene yarın C diyorlar. Şimdi ifşa oldular hepsi aslında bakıldığında. O yüzden Kemal Bey'in dürüst geçmişi, açıkçası doğru söylemek gerekirse buradan şu anda kendisine ışık oldu. Geçmiş dönemlerde açıkçası para etmiyordu. Bu hatta sürekli aşağılanıyordu. Şu an insanlar artık nazik, kibar, beyefendi, sadece işini yapacak insan istiyor. Artık azarlanmaktan bıktık. Yalanlardan da bıktık.
Alanını git demekten bıktık.
Bıktık abi.
Hani Soma'da ölen madencinin babasına tekme atılmasından bıktık. Hani birçok şeylerden bıktık.
Bu deprem bizim taşırdı. Deprem bizi taşırdı abi.
Şimdi Allah nasip ederse inşallah, o da Z kuşağına güveniyorum. Yeni 5 milyon seçmen var gençlerde. Güvencemiz gençler. 99 depremiyle geldiler, 2023 depremiyle gidecekler inşallah. Ümidimiz bu. Ama trafoya kedi girmezse, elektrikler kesilmezse, bir de referandumda istediği kadar seçimi iptal etme yetkisi var. Ben bunu beğenmedim. Meclisi feshetme yetkisi var. Şimdi projeler var. BOP var.
Maalesef çok kötü şeyler düşüyor.
Büyük Orta Doğu projesi var.
Türkiye'nin üç parçaya bölünmesi var. Anadolu Cumhuriyeti, Osmanlı, işte Türkiye, Doğu'nun ayrılması. Şimdi koltuğu bırakmamak için gerekirse ülkeyi bölecekler. İç savaşa götürecekler. Bu olmasa yani insanların şu an korkumuz bu. Ha bu şu an görünmüyor ama
Efendim, Yüksek Seçim Kurulu'nun vereceği oranlar hakkında evet sokaklarda şüpheler var. Bunu duyuyoruz. Her yerde duyuyoruz.
evet.
Sokağın sesi de olmak zorundayız. Bunu da ben hep sürekli söylüyorum.
Evet.
Başıma ne geliyorsa da gelsin. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Son seçim olarak görüyorum abi ben bunu. Yani kendi mücadelem açısından, çünkü gençlere baktım, orta yaşlılara baktım.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Yaşlıların dahi yarısı neredeyse efendim memnun değil. Hala buna rağmen Yüksek Seçim Kurulu'nun verdiği sonuç, bir de ilk turda özellikle Erdoğan kazanacak falan diyorlar. Ben her mahalleden çünkü tanıdıklarım var. Derinsel. Şimdi bakın abi, ilk turda hadi güle güle dedi mi, Kemal amca da tamam dedi mi, bu ülkeden ümidini kessinler, gençlerinden yani.
Şimdi Muharrem İnce için geçen seçimde Millet İttifakı'nın adayıydı. Ne ayyaşlığı kaldı ne bilmem çapkınlığı zamparalığı kaldı. Otobüs otobüs, binlerce otobüs, AK Parti ilçe teşkilatları, kadın kolları, gençlik kolları, otobüs otobüs. Ya oy kullanmaya gidiyor, Muharrem İnce'ye oy verecekler, aday olsun diye. Kadın kime vereceğini bilmiyor. AK Parti ilçe topluyorlar. Hani şimdi bunu insanlar eğer görmüyorsa, bunu ben artık bir şey demiyorum. Ha bu seçimde de eğer bunlar gitmezse bu ülke zaten bitmiş durumda. Doları tutuyorlar. Nasıl tutuyorlar? Faizle, kur faiziyle dolar arttığı zaman hani zengini zengin ediyor.
14 milyar dolar para harcanmış depremden bugüne giriş çıkış bastırmak için diyorlar ekonomist abiler.
Bastırmak için şu an bunlar hepsi bir gerçek. Hani dolar kurunu yerinde tutabilmek için ki tutamıyorlar. 19 lirayı geçti. Bunu tutmak için de hem yüksek faiz hem dolar artışına göre de para bu kimin cebinden çıkıyor? Halkın cebinden çıkıyor. Garibanın cebinden çıkıyor. Bu milli eğitime gidecek para, sağlığa gidecek para, askeriye, polise, eğitime gidecek para, altyapıya gidecek paranın hepsi bazı kimselerin rant diye cebine gidiyor. Hastane yapıyorsun. Hastane devletin, arsa bir vakfın. Bugün valilik binaları kiracı durumda. Boşalt git dese düştüğümüz duruma bak. Bütün şehir hastanelerinin hiçbirinin arsası devlete ait değil. Yandaşa ait. İlk köprü yapıldı 3 milyar TL'ye. İlk yıl geçmeyen araç parası ödediğimiz para 1 milyar 170 milyon. Kabaca söyleyeyim 3 senelik geçmeyen araç parasıyla biz 3. köprü yapabilirmişiz. Kütahya Havalimanı %1 milyon hata olur mu ya? 1 milyon yolcu garantisi, giden yolcu 17 bin. 17 bin. Bu para kimin cebinden çıkıyor? Senin benim cebimden çıkıyor. Milletin cebinden çıkıyor. Depremde havaalanları gördük. Hepsi yarıldı, çatladı.
Darma duman.
En ufak yaptıkları demir yolunda tren devrildi. Ölenler oldu. Üstünü bastırdılar. 100 yıllık, 200 yıllık raylarımız duruyor sapasağlam. Yeni yapılan raylar, trenler devrildi. Kaç tane kaza oldu? İstanbul metroda kaç tane kaza oldu?
Yeni yaptıkları. Hani bunun önü liyakat yok.
Liyakat olmayınca otomatik olarak.
Liyakat olmayınca ya nerede bir sümüklü bilmem ne, affedersin. Ya şimdi bizim imamlara saygımız var. Ama sen Türk Hava Yolları'nın başına adamı geçiriyorsun, bilmem ne mezunu. Hayvanat bahçesi müdürünü Türk Hava Yolları başkanı yapıyorsun. Geçerken de deve kesiyor. Geçtiği gün deve kesiyor. Ya dünyaya düştüğümüz durum. Ya biz deve keserek mi ilerleyeceğiz? İlim nerede? Bilim nerede? Teknoloji nerede? Eğitim nerede? Üretim nerede? Samanı dışarıdan alıyoruz. Gübreyi dışarıdan alıyoruz. Eti dışarıdan alıyoruz. Hani geldiğimiz durum. Hani bu ülkenin düzenlemesi için bunların gitmesi lazım. Tekrardan 40'lı yılların, 50'li yılların okulları açılması lazım. Eğitim üzerine, meslek üzerine insanların, şu an insanlar metropollerde sıkışmış durumda. Köylerine gidip hayvancılık, tarım, Hollanda gibi bir ülke, İzmir büyüklüğünde bir ülke denizin üzerinde bariyerler yapıyor ve topraksız tarım yapıyor. Bütün Avrupa'ya her şeyi satıyor. İzmir büyüklüğünde bir ülke bütün Avrupa'ya et ürünü satıyor, süt ürünü satıyor. İzmir büyüklüğü. 5 element yok. Bizde 5 element var. Güneş, toprak, su. Adamlarda güneş yok, toprak yok. Denizin üzerine bariyerler kurup tarım yapıyor, hayvancılık yapıyor. Geldiğimiz durum.
Şu İzmir 300'ün üzerinde gün güneş alıyormuş abi.
Evet.
Bu bir şehrimiz.
Evet.
Bu 80 şehrin 60'ının en az öyle güzel özellikleri var ki. Ülkeye genelden baktığın zaman İncil'deki bütün kiliseler, turizm, karsa kar, kışsa kış, yazsa yaz, üç tarafımız denizlerle, her yer nimet. Abicim bir gün yüzümüz gülmez mi bizim ya şu memlekette? Bir gün, bir gün. Yani bir gün.
Şimdi tüketime dönük bir sistem, dışarıdan şu an faizle dönen bir sistem. IMF'den ben para almıyorum. Gidip İngiltere'den tefecilerden para alıyorsun. Katarlardan para alıyorsun. Karadeniz'i sattın. Tank palet fabrikasını. Ya bizim 50 milyon dolara ihtiyacımız var. 50 milyon dolara tank palet fabrikası sattık. Ha o işin arkasında farklı şeyler var.
Tabii ki.
BMC var. BMC ile ortak olup girdiler. Gizli ortağı vardı, açıklanmadı. Bu çıkacak. Gizli ortak belli. BMC. Bugün BMC kimin? O da belli. Bugün kirpileri onu bunu yapan kim? Belli. Hani sen devletin, milletin malını bazı kişilere peşkeş çekiyorsun. Menfaat için. Hani bunu Atatürk gençliğe hitabesinde söylüyor. Gün gelecek diyor, 100 yıl dahi olmadan bu insanlar diyor çıkacak. Benim diyor güvendiğim gençlerdir. Demin de söylediğimiz gibi 5 milyon genç seçmene güveniyoruz.
En az 5, 8'e bile çıkabilir diyorlar abi eğer sandık katılımına göre.
Evet. Evet. Ama şimdi bizim 11 ilde deprem oldu. 3 günde 50 bin tane ölümümüz oldu. Çok şükür bir aydır 51 bin olmadık. Ama 250-300 bin kayıp var diye söyleniyor. Bunlar gidip ölüler oy kullanır mı? Bilemiyoruz. Hani Sandığa gidip oy kullanır mı?
Aa.
Referandumda hani sen 100 metre koşu veriyorsun, start veriyorsun, koşuya başlıyor. Son 10 metre kala diyor dur. Durduk. Ben diyor mühürsüz oyları serbest bırakıyorum. Bırak 2,5 milyon mühürsüz oyun hepsi. Evet mi olur ya? Hayır çıkmaz mı bunda? 2,5 milyon mühürsüz oy. Geldiğimiz durum.
%4'e tekabül ediyor. %2,5'la kaybedildi o seçim.
2,5'la veya 1,5 gibi 51,5 gibi bir oranla kaybedildi. Ata binen Üsküdar'ı geçti. Onu ben söylemiyorum. Ata binen Üsküdar'ı geçti. Bu toplum, halk eğer bilinçlenmediği sürece yarın öbür gün biz çoluğumuza çocuğumuza bırakabileceğimiz bir ülke olmayacak. Bir hani bunu
Abi helal olsun sana. Helal olsun. Yani bilinç seviyeni bu seviyeye getirdiğin için teşekkür ederim. Bu benim meşhur sözümdür.
ne demek?
Çok az söylerim. Çok teşekkür ederim abicim.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Ağzına yüreğine sağlık.
İyi çalışmalar.
Pazara mı geldik, esnaf mıyız?
Esnafım ben. Ayakta durmaya çalışıyoruz. Esnafa krediler verileceği vaat edildi.
Dernek başkanıymışsınız abi.
İzmir pazarcılarından biriyim. İsmim Murat Akın.
Güzel konuşuyor. Teşekkür ederim.
Kimseden de korkmuyorum. Yıllardır da bu mücadelemi bütün sosyal medyamda her yerde veriyorum. Eğer ki namuslu insanlar namussuzlar kadar cesur olmazsa, radıyallahu anh da bunu söylüyor, biz bir yere gelemeyiz. Biz bir yere gelemeyiz. O yüzden biz namussuzlar kadar cesur olacağız ve ülkemize, insanımıza sahip çıkacağız. Kim gelirse gelsin, kim olursa olsun, din, dil, ırk, mezhep ayrımı yapmaksızın, Kürtmüş, Aleviymiş, Sünniymiş, Arapmış, falanmış filanmış. Tek bir şey var, bir çatı: Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Türkiye kelimesi her yerden çıktı. Kızılay'dan da çıkardılar. Bütün tabelaları çıkardılar. Her yerden çıkardılar. Sistem ülkeyi yok etmek ama başaramayacaklar. Ben bunu söylüyorum.
Abi bütün pazar seni dinliyor. <laughs> Helal olsun.